bin dokuz yüz doksan dokuz iki binli yıllarda kolayca hayatımıza giren internet artık tüm evlerde var. Eskiden internete girdiğimizde insanlar hayretle bakar ve şaşırırdı. Şimdiki dünyada artık on yaşındaki çocuk Merkez Bankası'na ekliyor ya da on iki yaşındaki çocuk büyük web sitelerinin açıklarını buluyor. Bazıları da bilgisayardan uzaklaştırma cezası alma durumuna bile geliyor. Gençlerin en büyük hayallerinden birisi olan hackerlık artık çok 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 zorlaşmış durumda. Bu listede yer alan filmler ise hackerlığı üst seviyeye gelmiş İnsanoğullarının filmleridir. Dikkat! Gaza gelip Google'ı hacklemeye çalışmayın. İyi seyirler. Listemizin onuncu sırasında Kod Adı Kılıç Balığı. John Travolta'nın deli fişek bir gizli ajanı canlandırdığı bir film. C I A hapishaneden yeni çıkmış usta bir hacker aracılığıyla büyük miktarda parayı iç etme girişiminde konu alıyor. Filmin ana fikri şu: şifreyi biliyorsan her yere girebilirsin. Listemizin dokuzuncu sırasında Takedown. F B I, Kevin ve bilgisayar korsanı arkadaşı Alex için bir operasyon düzenler. Amaç bu korsanları yakalayıp hapse atmaktır.
Somewhere he's made a mistake. I need to find that mistake.
Listemizin sekizinci sırasında Şifreciler. Bir hırsız, bir casus, bir kaçak, bir suçlu, bir şifre kırıcı ve bir piyano öğretmeni. Şifreciler. doksanlı yıllarda bir çiple kontrol edilebilen bir dünya lideri Martin Bishop olan güvenlik sistemleri konusunda uzman gruba C I A'den bir teklif gelir. Grup görevi reddedince teklif bir zorunlu göreve dönüşür. Aksi durumda Bishop'un kimliği kamuoyuna açıklanacaktır. Yeryüzündeki tüm şifreleri çözecek bir programı ele geçirmiş olduklarını fark eden şifrecileri bir sürpriz daha beklemekte. Listemizin yedinci sırasında Zor Ölüm dört. Geçen yıllarda artık yaşlanmaya başlayan polis memuru John, karısından boşanmış ve alkol tedavisi görmektedir. Artık polis departmanında çalışmayan McLovin, devlete bağlı bir güvenlik biriminde tehlikeli bilgisayar korsanlarını takip etmektedir. Listemizin altıncı sırasında The Net. Bilgisayar uzmanı Angeli yakın bir arkadaşının gönderdiği programı çalıştırdığında hiç beklemediği bir sonuçla karşılaşır. Program sayesinde gizli hükümet dosyalarına erişilebilmektedir. Programı gönderen arkadaşı olayın hemen arkasından gizemli bir uçak kazasında ölür. Paniğe kapılan Angeli tatil için Meksika'ya gider. Burada yakışıklı bir hacker ile tanışır. Fakat bu romantik yaklaşımının arkasında elindeki programı ele geçirmek olduğunu anlayan Angeli kaçmaya başlar. Angeli başı tahmin etmediğinden de büyük bir belaya girmiştir. Peşindeki karanlık güçler onun kredi kartını iptal etmiş, tüm kayıtlardan silmiştir. Kimliğini ve masumiyetini ispatlamak için yeni bir kimlikle mücadele etmesi gerekmektedir. Listemizin beşinci sırasında Bilgisayar Korsanları.
Genç bir çocuğun yazdığı virüs programı nedeniyle Amerikan Gizli Servisi tarafından tutuklanarak on sekiz yaşına kadar bilgisayar kullanılmamasına yasak konulmasını konu alan bir film. Listemizin dördüncü sırasında Açılır Pencereler. Dönemin en heyecan verici oyuncularından biri olan Jilly, internette yapılan bir yarışmada kendisine bir akşam yemeği kazanmış olan Nick ile yemek yemeyi reddeder. Bunun üzerine Jilly'nin tanıtım kampanyasını yürüten Korknik yardım etmeyi teklif eder. Oyuncunun bilgisayarına ulaşarak her adımı izlemesini sağlar. Başta oldukça eğlenceli gibi görünen bu teklifin ilerleyen aşamalarda Nick kendisinin Kord'un hain planlarına ulaşmak için kullandığını, bir kukla olduğunu anlayacaktır. Listemizin üçüncü sırasında Tron. Kült bilgisayar oyunlarından uyarlanan ilk filmin ardından yenilenmiş ve göz kamaştırıcı görsel efektleri arkasına almış üç D ileri teknoloji macerası Tron efsanesinde Kevin'in yirmi yedi yaşındaki teknoloji meraklısı oğlu Sam babasının ortadan kayboluşunu araştırır ve kendisini babasının yirmi beş yıldır yaşadığı Tron'un dijital dünyasında bulur. Kevin'in sadık arkadaşı Quaro ile birlikte baba ve oğul çok fazla gelişmiş ve son derece tehlikeli bir hale gelen görsel açıdan üst düzey sanal alemde bir ölüm kalım yolculuğuna çıkarlar. Listemizin ikinci sırasında Matrix. Saygın bir yazılım şirketinde çalışan Thomas gecelerini Neo adı altında program kırarak ve Matrix'i araştırarak geçirir. Esrarengiz şekilde Turn ve Morpheus ile tanışan Neo, yaşadığı dünyanın aslında beyninde gerçekleşen bir simülasyon olduğu gerçeğini öğrendikten sonra oradan kurtarılır. Morpheus'un önderliğindeki ekibe katılır. Neo, gerçek dünyada ilk nefesini aldıktan sonra simülasyona tekrar girerek Matrix'in ne olduğunu kavrayacak ve kurtarılma nedenini öğrenerek gelişen olaylar çevresinde yeni kimliğini tanımaya çalışacaktır. Listemizin birinci sırasında Savaş Oyunları. Bilgisayar korsanı David, Amerikan askeri merkez binasına girer ve bilmeden üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatması muhtemel bir oyun oynamaya başlar. Özellikle de sevgilisi Jennifer'ı etkilemek için harekete geçtiği zamanlarda.